Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te paket açacağız. Biriken bir sürü paketim var ama şu FUT ölümsüzlerin ikonları çok güzel arkadaşlar. Bir tanesini böyle yüksek bir tanesini çıkarabilsek çok mutlu olacağız ama çok zor tabii ki. Elektron oyuncu paketiyle başlayalım. O zaten satılabilir bir paket. Küçük üst düzey elektron oyuncu paketi açıyorum. Şimdi bir kadro kurma görevi yapmıştım. Oradan gelen paketler bunlar arkadaşlar. Yoksa pek fazla satılabilir oyuncu paketi kalmadı. Altın paketi açıyorum. Satılabilir X2 oyuncu paketi. 83'e 2 paketi açıyorum. 84'e 3 paketini açıyoruz. Parlıyor. Der yanına Ederson geliyor arkadaşlar. Duble walkout bir paket oldu. <clears throat> Bunun yanına da Dalman geldi.
84'e 4 paketi açıyorum. Evet, bir West'i geldi ama 92'lik gelmiş oluyor. 88'de ihtiyacımız yok. Evet, 92. 98 hız. 3 tane playstyle. Hemen bakıyoruz. Playstyle plus plus. İlk dokunuş, baskıya dayanıklı seri. Yani şu 3'ü olsaydı ya da şu 4'ünden 3'ü olsaydı 10 numara olacak diye. Bakalım. Kanat beki, iç forvet. Evet. Burada çok umduğumuz gibi değil. Ama yapacak bir şey yok. 86'ya 2 nadir altın oyuncu paketi açıyorum. İlk oyuncumuz haftanın oyuncusu. İkincisi yani 83'e 10 paketi. Grimaldo. Paketler azalıyor arkadaşlar. 83'e 7 nadir altın oyuncu paketi. Yine özel bir paket gelmedi. Donnarumma geldi arkadaşlar 89'luk. Ama kalan oyuncular çok işe yarar durumda değil.
Watkins'i takımın kadrosuna ekledik. Alex Garcia'yı da kadro kurma alanına ekledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça